Merhaba, Doktor Süleyman Hilmi Sevinç ben. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çocuk hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Aşırı sıcak havalardan kaynaklanan isilik hastalığı vücudun kendisini soğutmak için aşırı terlemesinden meydana gelmektedir. Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan çocuk hastalıkları uzmanı Dr. Süleyman Hilmi Sevinç, dış faktörlerden oluşan isilik hakkında ebeveynleri uyararak döküntülü hastalıkların hem aileleri hem doktorları tedirgin eden çok geniş bir hastalık olduğunu dile getirdi.
Döküntülü hastalıklar hem aileleri hem doktorları tedirgin eden çok geniş bir hastalık ağını bize hatırlatan semptomlardır. Çocuk hastanın vücudunda döküntüler oluşmaya başladığı zaman aileler bunun başka başka hastalıklar olabileceğini düşünüp hastaneye başvuruyor. Örneğin daha çok televizyonlarda yayınlanan kızamık hastalığı. Aileler benim çocuğum kızamık mı veyahut benim çocuğumda bir alerjik bir döküntü mü diye başvurabiliyor. Fakat son zamanlarda özellikle sıcaklıkların artmasıyla paralel olarak isilik döküntüleri de çok sık başvurmakta. Tabii ki çocuğumuzun derisinde herhangi bir döküntü olduğu zaman hastaneye başvurmalı mıyız? Kesinlikle evet. Anormal giden bir durum söz konusu olduğu zaman her çocuk hastada olduğu gibi bir çocuk uzmanına başvurmak gerekmekte. Bunun ayrıcı tanısını yapacak doktorlar çocuk hastalıkları uzmanlarıdır. Hastamız bize geldiği zaman hastamızı önce bir muayene ediyoruz. Muayene sonucuna göre tedavimizi uyguluyoruz. Bu mevsimle ilgili sıcaklıkların çok artmasıyla beraber isilik vakası daha da çok artıyor. Çocuklarımızı aşırı terlemeden korumak, bol bol sıvı vermek, derisini kuru tutmak bu tarz hastalıkların tedavisinde çok etkili olacaktır ve hastalığın oluşmasını da engelleyecektir. Sağlıklı olan çocuklarda da bunu yapmamız gerekmektedir. Bu tarz durumlarda ailelerin çok tedirgin olmadan hastalarımızın sıvı kaybını yerine koyarak, eğer 6 ayın altında ise su yerine anne sütü tercih ederek hastalarımızın sıvı desteğini sağlayıp besin desteğini sağlayıp ancak ilgili çocuk hastalıkları uzmanına başvurması gerekmektedir.